Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün <clears throat> Brawl Stars oynuyorum. Ben video çekiyordum. O da kapanmış. El Primo'nun bu yıldız şeyini aldım. Daha yeni gelmiş. Bakın dükkandan gitmediyse göstereyim. yüz lira mı ne? Bakın burada. Satın aldım. Bu teklif zaten satın alındı diyor. Çok kasıyor. Aa bak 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 tam da aradığım şey. Üf, oy tam da burayı arıyordum. Oo, Barkley'i de seçerim. Barkley'i de seçerim. El Primo'yu da seçerim. Çok güzel, çok güzel. Ama ilk önce El Primo. Size de şu hmm, adını unuttum ya arkadaşım. Seçip durması bu oyun. Tamam. Size de göstereyim bu göktaşı kuşağını. Arkadaşlar ben hemen geliyorum. Evet arkadaşlar geri geldim. Bakın şöyle bir şey. Ben size bunu anlatayım. Düşmanlarınız yanınıza geliyor ya. Bakın mesela. Bak bak. Basıyorum. Bakın orada bir şey oluyor ya. Oraya meteor düşecek bak. Frank'e bak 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 bak. Gel buraya Nita. Nita buraya gel. Geber. Geberin. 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 Abi. Meteorumu düşürdüm size oğlum. Şimdi bir meteor düşüreceğim ki. Bunlar sonra hep El Primo ile oynarım ben ya. Çok güzel abi. Hayır hayır zıpla zıpla Poyraz zıpla Poyraz. Bu tarafa gelin. Ya şuraya gelin ya. Kafanıza gökkuşağı yıldızı düşürecek. Abi ya abi ya abi ya. Uy. Oba. Gel Nita gel. Gel bili bili. Gel bili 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 bili. Gel lan buraya. Alex, Alex, abu, abu. Lan takıldı. Beni <laughs> öldürüp beni. Burada bir tık. <coughs> Geldi. Geberin. Geberin, geberin. Aa gebermedi. Ve kazandı. Evet. Arkadaşlar. Kardeşlerim de burada oyun oynuyor. Aha. Bu arada kulübümüze katılmayı unutmayın. Bu benim Berat kardeşim.
Bak şu en alttaki, bakın şu tıkladığım var ya. Şu. Bakın şu şu şu. O annem telefonda Berat adına abuk zubuk bir şey yapmış. Şu Pro Poyraz Tomar yedi yüz elli üç. Sonra Poyraz Güngör zaten benim. Pro Poyraz'la Tomar yedi yüz elli üç benim. Bakın şu Pro Poyraz'la Tomar yedi yüz elli üç benim. Şimdi denedim. Ben şöyle bir şey yapmak istiyorum. Hani adam kasasının önünde durdu ya. Oraya bir baş bir yapacağız. Oradan kıpırdayamayacaktı. Kasa pat. Abi şu kupa geldi. Ben şuradan gitmek istiyorum. Ya da benim direkt multim doldurmam gerek ya. Buradan gitmiyor. Şurada adam var. Adam var mı? Yok. Hadi kasaya gidiyorlar. Kasaya gidiyorlar. Kasaya gidiyorlar. Kasaya gidiyorlar. Bir meteor düşürürüm. Kafanıza var ya. Öyle bir düşürürüm ki. Abu! O bana hasar veriyor muymuş da? Sıkamıyorum lan. Oha! Oha! Ne oldu? Heh tamam düzeldi. Oğlum bana bak lan. Ana ses gitti. Kusuruma bakmayın arkadaşlar, burnum tıkalı. Bu arada bu videoya like atmayı unutmayın. Yardırın like'ları. Yardır yardır yardır. Hey sen izleyen. Like atmadıysan like atmayı unutma. Almadı ya. Arkadaşlar ben hemen geliyorum. Hemen bir şey yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar geri geldim. Şimdi Barkley seçelim bir. Barkley, Barkley, Büyücü Barkley. Oynuyoruz. Önceki videomu da izlemediyseniz Büyücü Barkley almıştım. Sergiyle bağlanıp üç hesabım var. Ben de size video sonlarında gösteririm. Dediğim gibi like atıp abone olmayı unutmayın. Geberdik. Ama sıkmayı unuttum ya. Neden söylemiyorsunuz arkadaşlar? Şuraya gelen ölür. Şuraya gelen de ölür. Şurada bir var. Hmm. Şurada, şurada. Şurada birim var. Şimdi kasaya multi gidiyor. Kasaya multi gidiyor. Çıktım abi buradan. Çıktım abi buradan. Bo geliyor. Bo geliyor. Bo geliyor. Tut şunu bo. Bo şunu tut bo. Bo bo şunu tut şunu. Abi gelme. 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 Ölürüm ben.
Sen gelme ben ölürüm. Öldük. Ama biz bu maçı aldık ya. Evet. Gelen ölür, gelen ölür. Vallahi öyle. Gelme bu. Bu abu. O ne be? O ne be? Arkadaşlar bu arada size bir Brawl Stars, yani ah Supercell bug'ı göstereceğim. Onu siz de kendi Brawl Stars'ınızda yapabilirsiniz. Hop. Hop. Ama Bo ve Tick'iniz olması gerek. Ya da Mortis ve Shelly. Bakın. Bug yapmak için şunlar gerek. Bakın şey. E, Bo ile Tiki bug'ını yapmak istiyorsanız siz Bo'nun multisine hani şey var ya, şu bir tane ayı kapanı atıyor. Ona basınca şey oluyor. Ay onu demişim, şey oluyor. Hem o Bo'nun sersemleten vuruşu geliyor Tiki'ye. Onu yapmak istiyorsanız bak. Hangisini yapmak istiyorsanız o karakterleri çıkarın. Bo ile Tiki'ninkini yapmak istiyorsanız Bo ile Tiki'yi çıkartın. Sonra ee, ne onun adı? Ee, hem hmm, şey Mortis'le Shelly'nin bug'ını istiyorsanız da onları çıkartın. Aa, araba, araba. Wow. Oyun çok kastı. Çok çok çok. Tabii çok şey var, çok. Evet arkadaşlar. Lan ne oğlum ya. Hmm, bakın şimdi. Gösterelim size. Ne diyor? Ha şey. Biraz. Baksana. Ha, dostluk maçına giriyor. Şimdi bakın arkadaşlar. Şuraya bak. Hangi karakter seçiyor gidiyorum. Bunu buradan şey. Ee, bu, bu seçiyoruz. Bunun süper totemi olması gerek. Ve bir de sersemleten vuruş. Ben öyle yaptım. Tik seçiyoruz bakın. Çok hızlı. Seç oyna. Direkt oynayabilirsiniz. Seç oyna. Seç oyna. Bakın oldu mu? Oldu mu? Olmamış.
Bir daha dönüyoruz. Boyu alıyoruz. Boyu boyu boyu. Şunu seçiyoruz. Bu sefer dur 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 çık çık çık. Hesaplaşma açıyorum. Hadi. Siz de hesaplaşma açın. Ben ilk hesaplaşma açtığımda öyle olmuş da dur ya. Tek değil, çift çift çift. Bakın peki. Seç oyna. Direkt seçe basıyoruz, sonra hemen oyna. Bakalım bakalım bakalım. Oldu mu? Oldu mu? Hadi bakıyoruz. Oh, bakın bakın Bo'nun totem var bakın. Gördünüz mü arkada? Bakın onda Tiki'nin kafası var. Gördünüz mü? Şöyle bir multi dolduralım bakın. Bir de şeyi göstereceğim. Tiki'nin kafası gitti. Aa, kafam yerinde. Aa, abo sen ne yaptın bakayım? Git git git, multi dolduracağım ben, git. Oğlum bak bak iki tane kafam var benim. Bakın bakın bak. Ya arkadaş. Ya sabır Allah'ım. Bakın iki tane kafa, bir burada bir orada. Size bunu gösterecektim. Bunu koymuşken de bari şuradan bir multi doldur doldur doldur. Doldur doldur. Aa, Aa Piper. Sen kimin tarafını patlatmıştın? Bakın bunda sersemleten vuruş. Bakın gördünüz mü? En sersemletken. O zaman arkadaşlar bu video da bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın ve bay bay.